Herkese merhaba, ben Süleyman Kütükoğlu. R N G Teknoloji'de kıdemli bulut mühendisi olarak çalışıyorum. Şimdi sizlere Zadara Edge Cloud platformunun yazılım firmalarına nasıl avantajlar sağlayabileceğini ve onların yaşadığı problemlere nasıl çözüm bulabileceğini göstereceğim. Bunun için bugünkü örneğimizde Private SaaS senaryosunu ele alacağız. Yani bir Private SaaS olarak hizmet veren yazılım firması ne zorluklar yaşıyor ve bunları nasıl çözebilir, birlikte inceleyelim. Private SaaS firmalarında özellikle şunlar göze çarpıyor. Her yeni müşteri için bir altyapı kurulumu gerekiyor. İşte web sunucular, veri tabanları, e, belki Redis sunucuları, RabbitMQ sunucuları, bunların network konfigürasyonları, uygulama kurulumları vesaire. Bunlar günler hatta haftalar sürebiliyor. Diğer bir problem ise bu saydığımız bütün işlemler manuel olarak yapılıyor. Yani arayüzlerden bir kullanıcının yönetimiyle yapılıyor ve bu insan hatasına açık ve tutarlılığı zayıf oluyor. Çünkü siz bir müşteri aktif ederken her şeyi doğru yapabilirsiniz ama belki Redis tarafında ufak bir config hatası, ufak bir boşluk bırakma, fazla karakter, eksik karakter olabilir. Bu da tabii ki ortamın tutarlılığını düşürüyor. Proje oluşturma, sunucu konteyner kurulumları, ağ konfigürasyonları vesaire hepsini manuel yapıyorsunuz. Bu oldukça zaman alıcı ve hatalara açık belirttiğimiz gibi. Otomasyon eksikliği olduğu için operasyonel maliyetler artıyor ve ölçeklenebilirlik düşüyor. Bu nasıl oluyor? Diyelim ki elli adet müşteriniz var ve bu belirli bir müşteri sayısını geçtikten sonra onların kurulumunu yapmak, onları güncellemelerini yapmak, bakımlarını yapmak gerçekten operasyonel maliyetleri arttırıyor ve sizin büyümenize engel olabiliyor. Bu da rekabet gücünüzü dolaylı olarak düşürüyor. Yeni ortam kurulumları, bu güncellemeler vesaire bunların onay akışları, denetim mekanizmaları manuel olarak kalıyor. Yani yeni bir müşteri aktif edilecek diyelim. E, Burada tamamen manuel, belki mail üzerinden, e, belki mesaj üzerinden ilerletiliyor ki bu da hem geçmişe dönük sürümleri takip edemiyorsunuz. Altyapı nasıl değişti, kim neyi onayladı, kim neye karar verdi. Buralarda problem oluyor. Genel olarak bu tarz zorluklar var. Zadara Edge Cloud'da bunları nasıl çözüyoruz? Öncelikle bu platform A W S A P I'larıyla uyumlu olduğu için A W S'te kullanılabilen Terraform modülleri, işte Boto üç gibi S D K'ler veya JavaScript olur, Java olur, herhangi bir programlama dilinde full entegre olarak çalışıyor. Bu ne demek? Siz bir Terraform'la diyelim ki müşterinizin ortamını tasarladınız. Bir müşteri için örnek veriyorum. Bu aynı şablonda her müşteri için standart, hatasız, tekrarlanabilir kurulum yapmanız mümkün. Sonuçta müşteriden müşteriye sadece ufak tefek sürüm değişiklikleri, boyut değişiklikleri olacaktır bu durumda. Bu sayede dakikalar içinde çalışan uçtan uca bir platforma sahip oluyorsunuz. Yani burada neleri otomatize ediyoruz? İşte müşterinize özel proje oluşturması, sanal sunucuların kurulumları, web server olur, veri tabanı olur, Redis sunucuları olur, RabbitMQ'lar olur, aklınıza ne geliyorsa. Ağ konfigürasyonları, bunların subnetleri, hangi portların açık olacağı vesaire, D N S kayıtları hepsi otomatize yapılabiliyor ki birazdan canlı olarak da göreceğiz.
Private, public, hibrit senaryolara uygun bir esneklik sağlıyor. Çünkü bu platformda sadece bu platformu kullanacaksınız diye bir şey yok. Örneğin yapınızın bir kısmı da farklı bir sağlayıcıdadır, farklı bir ortamdadır. Bunları birbirine eriştirip gelişmiş network senaryolarını kurgulamamız mümkün. Dolayısıyla her senaryoya uygun çalışabiliyor. Diğer bir değerli özellik ise uzman destek ekibimiz sayesinde otomasyonlarınızı birlikte geliştirmemiz mümkün. Yani sadece size bir dokümantasyon linki verip sizi orayla yalnız bırakmıyoruz. Amacınıza ulaşana kadar işte bu Terraform modülünü nasıl yazarım, Load Balancer Terraform'da nasıl oluştururum, Target Group nasıl oluştururum gibi uzman ekibimiz size bu konuda uçtan uca destek oluyor. Yani günün sonunda yazılım firmalarına katkılar bu platformda neler? Time to customer dakikalara iner. Yani müşteriniz sizden bir private SaaS hizmeti istediğinde bunu siz teslimat süresini belki birkaç saat içerisinde hızlıca yapabilirsiniz. Hatasız ve standart bir kurulum vaat eder. Çünkü uygulamaların kurulumları, sunucuların kurulumları hiçbirisini elle yapmıyorsunuz. Terraform modülleri veyahut Boto üç gibi modüller tamamen otomatik yapıyor. Her müşteri kendi projesi, V P C'si, subnet olacağı için birbirinden tamamen izole edilmiş olacak ve bu sayede private modeli tam olarak sağlamış olacaksınız. Diğer bir avantaj ise otomasyon burada sizin tekrar eden işlerinizi üstlenecek. Sunucu kurulumları gibi, işte konfigürasyonlar gibi. Bu sayede ekibiniz ürün geliştirmeye odaklanır. Bu sayede hem maliyet hem de operasyonda maksimum verime ulaşabilirsiniz. Şimdi biz canlı olarak Private SaaS demosunu yapacağız fakat yazılım firmalarına sağlanabilecek diğer avantajlar için bizim YouTube kanalımız R N G Teknoloji'den de diğer videoları izleyebilirsiniz. Şimdi canlı demomuza geçelim. Biz bunun için bir tane portal geliştirdik. SaaS Portal isminde. Bunu aslında müşterilerinizi yönettiğiniz arayüz gibi düşünebilirsiniz. İşte müşterinin altyapılarını gördüğünüz, onların sürümlerini gördüğünüz, yönetimini yaptığınız platform gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buraya giriş yapalım. Ben giriş yaptığımda içerideki örnek müşterilerimi göreceğim. Şu an müşteri yetmiş bir, müşteri elli gibi iki adet örnek müşterim var burada. Zadara Edge Cloud tarafına gelirsem de aslında bunların birer projelerinin olduğunu ve ekstra projelerimde olduğunu görüyorum. Örneğin bu ekstra projelerini public olan SaaS'ınız içinde düşünebilirsiniz. İlla ki private olmasına gerek yok. Şimdi burada birlikte bir yeni müşteri oluşturmayı, aktif etmeyi deneyelim. Ama bunu gerçekten sadece pazarlama ürünü olarak değil de gerçek anlamda tek tıklamayla yapalım. Mesela yeni müşteri ekle dedim ve R N G müşteri yazdım. Bu şekilde bir müşteri aktif edeceğiz diyelim. Ve burada hizmet paketi, sizin hizmet paketleriniz olabilir. İşte burada Starter, Business, Enterprise. Bizim senaryomuzda sadece sunucu boyutlarını etkileyecek. Ama sizin senaryonuzda otomasyonun ucu açık olduğu için her şeyi etki ettirebilirsiniz. Örneğin Business seçelim. Burada D N S alan adı, bu müşteri nasıl kaydedilsin? R N G müşteri olarak kaydedilsin.
Uygulama sürümü. Mesela sizin diyelim ki eski sürümlerinizi de kurabilirsiniz veya beta'da bir sürümünüz varsa onu da kurabilirsiniz. Biz şu an bir nokta iki ile devam edelim. Ben bu aktif edeceğim müşteriye ne kadar bir veri tabanı boyutu vermek istiyorum? elli gigabayt bu senaryoda yeterli. Erişecek I P adresi. Bu ne demek? Müşterinin uygulaması hangi I P'lerden erişilebilir olsun? Şu an tüm internet açık fakat diyelim ki müşterinin bir ofisi vardır. Ofisin statik I P'si vardır. Sadece onu da yapmak mümkün. Müşteri oluştura tıkladığım anda başka hiçbir şey yapmayacağız ve bu müşteri uçtan uca aktif edilecek. Buradan canlı olarak izleyeceğiz şimdi. İlk önce platform gidip bir proje oluşturacak bu müşteriye özel. Ardından A W S anahtarlarını oluşturacak. Çünkü A W S anahtarları sayesinde otomasyon çalışacak. Bakın şu anda Terraform modülü başladı ve A W S ibaresini burada da görüyoruz. Buradan canlı olarak izleyelim. Şu anda projenin V P C'sini çalıştırıyor, oluşturmaya başladı. Servis paketi olarak burada business görüyoruz. V P C oluşturulmaya devam ediyor. V P C'miz oluşturulmak üzere. V P C oluşturuldu şu anda. Subnet Security Group oluşturmaya başladı. Paralelde internet çıkışı için Internet Gateway, veri tabanı için Security Group, web uygulaması için Security Group ve ardından sunucu kurulumları da şu anda başlamış durumda. Route table'lar oluşturuldu. Sunucu oluşturma işlemlerimiz devam ediyor. Şu ana kadar on saniye geçti sunucuları oluşturmak için. Sunuculara bağlanabilmek için web sunucusuna bir Elastic I P oluşturuldu ve şu anda bütün altyapının oluşturulması bitti. Şimdi bunu buradan da canlı olarak görebiliriz. Zadara ekrana tekrar geliyorum. Projelere gördüğün zaman R N G müşteri diye yeni bir proje daha geldi. Bunu seçelim ve Overview'dan bakalım hangi kaynakları oluşturmuş. Bakın görmüş olduğunuz gibi daha önce burada bulunmayan yeni kaynaklarımız oluşturuldu. Hatta Instance menüsünden de bunu kontrol edebiliriz. Burada R N G müşteri D B, R N G müşteri web oluşturulmuş. Buradan oluşturma tarihine bakarsak on altı sıfır altı itibariyle oluşturulmuş. Şu an bu konsol çıktısında bana aynı zamanda uygulamaya erişebileceğim adresi de veriyor. Uygulamaya erişmeyi de deneyelim. Görmüş olduğunuz gibi R N G müşteri business paketiyle kuruldu. Şu anda veri tabanı bağlantısı başarılı. Kurulum süresi sunucunun yaklaşık otuz saniye. Aslında görmüş olduğunuz gibi burada platformda yapabileceklerimizin herhangi bir sınırı yok. Sadece, e, vizyonumuz ne kadar genişse, ne kadar ileri görebilirsek o kadar ilerletmemiz mümkün. Bu konu ilginizi çektiyse ve birlikte bir demo, görüşme yapmak istiyorsanız destek et r n g tek adresine bir mail gönderebilirsiniz.